Merhaba değerli Galatasaraylılar, değerli spor severler. Tabii öncelikle Galatasaray'ı yorumlayacağım. Üçüncü haftanın dört büyükler için, hatta Başakşehir'i de ilave edeceğim kısaca. Bir şeyini, panoramasını konuşalım. Şimdi öncelikle derbiden başlıyoruz. Hemen derbi için şu kadrolara bir bakalım lütfen. Bakın, Galatasaray'da herkes zaten sarı kart gördü. Sağ olsun hakem çok iyiydi. Her zamanki gibi. Ee, geride Omar, Luyindama, Marcao, Linnes, ortada Taylan. Feghouli, Belhanda, Emre Kılınç, Arda ve tabii ki Falcao. Fakat problem ne burada? Ee, her zaman söylediğimiz gibi Taylan burada tek başına kaldı. Tek başına kaldığında da e, ciddi anlamda baskı yedi ve çok iyi mücadele etti buna rağmen. Ee, ve bu arada Luyindama da fena değildi geçen maçlara oranla. Ee, ama riskli hareketlerin devam etti. Ben ona kızıyorum. Yani niye bu kadar riskli hareket e, yaparsın? Onu anlam veremiyorum hala. E, Linnes e, sol bekte iyi bir oyuncu. Bakın sağ bekte değil ama sol bekte iyi bir oyuncu. Bunu her zaman söylüyorum. Fakat işte o e, gol vuruşlarında etkisiz kalıyor maalesef. E, maçın da kader anlarından birisi o gol vuruşuydu. E, onu bir başkası olsa orada gol yapabilirdi. E, kötü de vurmadı aslında ama daha iyi vurabilirdi. İşte o da e, kaliteli ayaklar lazım burada. E, Linnes'in kalitesi bu kadar. Onu söyleyeyim. O golü, yani o pozisyonu mesela Rodriguez gol atıyordu. Böyle düşünün. Bu arada Arda da aynı şekilde bir pozisyon buldu. O da atamadı. Yani Arda'nın ama e, takıma çok ciddi bir e, katkısı var. O kesin. E, daha da iyi olacaktır. Emre Kılınç tek başına kaldı. Yalnız kaldı. E, onu ayak uydurabilen de olmadı. Yani aslında mücadele etti. E, fakat e, Fenerbahçe'nin özellikle e, Ozan Deniz ve Gustavo üçlüsü, bir üçlü kurdu orada çünkü e, Erol Bulut. Orada ciddi şekilde sertlikle de e, karışık olarak müdahalelerde bulundular. E, hakem tabii bunların e, çoğuna göz yumdu ve e, bakın e, Ozan e, ve Valencia, Valencia da ileride çok sertti gördüğünüz gibi. E, bunlar kart görmeden maçı tamamladılar. Bu, bu işte hakem başarısı. E, yirmi üçüncü dakikada zaten Tisserand mecburen sarı kart gösterdi. Çünkü kırmızıydı hakkı. Ee, ama ne oldu sonuç olarak? Bizim üç puanımız gitti. Yani iki puan e, kaybettik. E, Fenerbahçe için de bir başarı oldu bu. Şimdi burada e, özellikle e, Fenerbahçe oyunu e, yıkamadığı için ileriye Ortada tutmayı denedi. Erol Bulut'un buradaki taktik başarısı bu. Yani üç tane koşan oyuncuyla ben aslında şunu söyleyeyim. Maçtan önce Sosa yerine Tolga Ciğerci'yi bekliyordum. Yani daha agresif bir şekilde. Çünkü Sosa çok ciddi bir top kullanımı yapmadı orada. Ee, daha agresif bir şekilde orayı kapatacağını düşünüyordum ben. Ee, onu yapmadı. Ee, ama üçü zaten e, bayağı bir özellikle Valencia'da ileride devamlı olarak e, şey yaparaktan, baskı kuraraktan e, bizim defanstan böyle organize bir şekilde çıkmamızı engellediler. Erol Bulut'un başarısı bu. Yani engellemek ama bir oyun kurmak değil. Onu söyleyelim. Çünkü bizim çok net pozisyonlarımız vardı. Taylan dahil atamadık. Bunları atabilmemiz lazımdı. Mesela Sosa'nın, Sosa artık orada bunca yıllık oyuncusun. O offside'e geçmeyeceksin artık yani. Bekleyeceksin orada. Göreceksin. Önünde çünkü adam, arkanda değil ki. Dolayısıyla orada sıkıntımız vardı. Ee, Taylan çok yalnız kaldı. Neden orta sahayı o adamın gerekliliği, gerektiği çok ortaya çıktı. Ve Belhanda'dan daha iyi bir on numara lazım. Topları dağıtmak için, ara topları atmak için, oyunu hareketlendirmek için. Biz kanatlardan gelmeye çalıştık. Onu da beceremedik. Sadece Emre Kılınç'ı kullanmaya çalıştık. O olmadı. Ee, bu arada Fener'in e, şu Lemos'una bir parantez açalım. Lemos iyi bir oyuncu. Ee, iyi de çıktı. Güçlü, kuvvetli. Ama sanki onun ikilisi, bu arada Fenerbahçe yorumluyoruz tabii. Fenerbahçe açısından. Tisserand değil de sanki Serdar Aziz olsa veyahut geçen seneki Ofalet de olsa daha doğru olacakmış gibi görünüyor. Ee, burada aslında dört bir dört gibi yapılmış ama hani burada artık Ozan gerideydi, Sosa ilerideydi, Deniz gerideydi. Yani burada o üçlüyü burada kurdular. Ee, Valencia ileride gezen şekilde, Thiam da bu arkaya doğru sarkacak şekilde mücadele etti. Ee, Altay yine e, önemli kurtarışları da e, özellikle Linnes'in pozisyonunda ve kafa vuruşunda e, önemli kurtuluşlar yaptı. Kurtarışlar yaptı. Şimdi e, biz ne yaptık buna e, şey olarak? Biz Ryan Babel, Etebo, Bayram ve Diagne'ye koyduk. Ömer Bayram. E, bence aslında şurada bu Fener'in direncini kırmak için Belhanda yerine mutlaka Ömer'i koymalıydık. Veya Donk'u koymalıydık. Gerekirse Luyindama'yı çıkarıp buraya Donk, buraya Ömer yapmalıydık. Yani bir şekilde orayı canlandırmak lazımdı ama Etebo'yu kullandık daha sonrasında. Fakat bunlar tabii çok böyle oyunu etkileyecek değişiklikler olmadı açıkçası. Fenerbahçe açısından öyle. Fenerbahçe zaten işte Ferdi'yi aldı, Samatta'yı aldı, Mert Hakan'ı aldı ama onlar zaten oyunu tutmak istiyorlardı. Biz de almak istiyorduk. Biz alamadık. Olay o. Ee, ama çok önemli değil. Yani sonuçta bir puan. Ee, yenilmedik de. Önemli olan zaten Glasgow Rangers maçı. Biz orada ne yapacağız? Bizim derdimiz o. Benim her zaman söylediğim şey şu. Burada bizim Luyindama'nın yerine Marco'nun kaldığını düşünerek Luyindama'nın yerine mutlaka bir tane Godin, Kayer, E, Kakeras, bir tane adam koymamız lazım buraya. Tecrübeli, toparlayacak. Öyle bir adam lazım. Ve oyunu da sokabilecek aynı şekilde. Luyindama'nın bu gereksiz hareketleri e, ve e, şeyleri, riskli hareketleri e, bize pahalıya mal olabilir. Bunu söylüyorum. E, ben Luyindama'yı kötü demiyorum. Sadece Marco ile iyi ikili değil. Ve arkasını da e, toplamak gerekiyor. Dolayısıyla e, burada Luyindama'yı e, bu alınacak kişiyle, defansın lideriyle, defansta bir lider, bir Popescu lazım. Bununla birlikte değerlendirmek lazım. E, gerekirse yarı devre oynayabilirler. Arada Marco ile oynayabilir. Marco e, Luyindama olabilir. O da olabilir. Sonra değiştirilebilir. Yani orada bir e, rotasyon şart ama mutlaka bir tane deneyimli oyuncu. Taylan'ın yanına mutlaka e, Belhanda'nın yerine seri olması gerekir. Taylan'ın yanına da mutlaka bir tane Etebo tarzında. Etebo ki daha hazır değil biliyorsunuz. Ben onunla ilgili de e, size söyledim. E, eski bir e, oyuncumuz olan Felipe'ye benziyor. E, tarzı da Feli, e, geçen seneki Lemina tarzında. Ama hazır değil adam. Gerçekten hazır değil. Ne zaman hazır olacak onu da bilmiyoruz. E, onun için buraya çok iyi bir adam koymak lazım. Yani biz Avrupa'da başarılı olmak istiyorsak defansa Taylan'ın yanına çok iyi bir adam. Fernando gibi. Fernando gibi. Fernando Taylan ikilisini şu an düşünebiliyor musunuz? Müthiş. Ve ileride de tam Hacı olması bile Mario Götze gibi bir tane adamla ve en önemli şey şu Feghouli. Feghouli formsuz arkadaşlar. Veya adamın başka bir sıkıntısı var. Adam oynayamıyor. Yani o eski etkinliği yok. Bunun yerine hani biz buraya Onyekuru diyoruz ama Arda burada, Arda ile Emre de yer değişerek bu sol kanadı idare edebilirler. Fakat biz hızlı adamı burada alırsak Onyekuru tarzında birisine, Abdülkadir Keita gibi arkaya koşan, arkaya giden, çok hızlı bir şekilde inebilen, o zaman işte Avrupa'da başarıdan söz edebiliriz. Yani aslında dört tane daha bizim e, transfer ihtiyacımız var. Fakat benim için en önemli e, nokta şu anda Taylan'ın yanı, ön libero ve defans. Yani o defans, e, ben Marcao Luyindama ikilisine maalesef güvenemiyorum. Yani. Ee, evet, kısaca Fener'e de değinelim. Fener e, özellikle e, Tisserand hariç diyelim. E, defansta iyiydi. Özellikle Gökhan ve Caner de çok iyiydi. Bunlar zaten e, Fener'in e, şu anda oyunu alma isteği Gökhan ve Caner'den geliyor. Çünkü adamlar devamlı ileri çıkıyorlar. İleride zorluyor. Yani kanatla geliyorlar. Ortadan gelemiyorlar. Kanatla gelerek e, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ki Samatta geldiğinde daha böyle etkili bir takım olabilir. Ama Samatta geldiğinde şuradan kim çıkacak derseniz o biraz sıkıntılı.
Çünkü Samatta geldiğinde Deniz'i, Ozan'ı, Gustavo'yu zaten çıkaramazsın da Deniz veya Ozan'ı çıkardığında Samatta'yı koyarsan buraya e, veya Valencia'yı koyarsan aynı şey olur. E, yani o Valencia'nın çünkü çok e, bizim maçta etkinliği vardı. O kadar etkin olabilir mi? E, onu bilmiyoruz. Onu göreceğiz o Samatta'da. E, fakat şöyle bir şey var. E, bu üçlüyü bozarsa sanki Fener daha çok sıkıntı yaşar gibi geliyor bana. Yani Fener açısından. E, Tisserand yerine de sanki böyle Serdar Aziz tarzında bir oyuncu daha iyi olabilir. Tabii daha yeni geldi adam. E, daha da oturacaktır. E, şunu unutmayın. Biz bir derbi maçı izledik ama şampiyonluğun iki tane adayı takımı izledik. Yani ya biz olacağız ya onlar. E, evet, hakem desteği de vardı o tarafta. Her zaman olduğu gibi. Yani orada değişen bir şey yoktu. E, dolayısıyla bizim daha e, şey olmamız lazım. Agresif olmamız lazım. Daha böyle e, burada e, top yapabilen e, oyuncularımız olması lazım. Bakın istatistikleri göreceğiz şimdi. Zaten bir kere topla oynamada çok yüksek bir oranımız var. İsabetli şut çok fazla. Toplam şut, evet Fenerbahçe çok denemiş ama uzaktan kaleyi bulan şut yoktu benim hatırladığım. Belki bir tane, ha bir tane şurada isabetli şut diyor. O da ne kadar isabetli tartışılır. E, pas sayısı inanılmaz yüksek. Pas isabeti yüksek. E, faul ortada. Sarı kart zaten maşallah. Yani kornerde e, Fener dokuz kullanmış. Biz beş. Burada bir şeyleri var. E, üstünlükleri var. Ama e, bu bu şekilde işte devam edecek gibi gözüküyor şu anda en azından. Bizim için önemli olan Glasgow Rangers maçı. Fenerbahçe için de önemli olan önümüzdeki haftaki lig maçı. E, Fener artık önümüzdeki haftaki lig maçını alacaktır diye ben düşünüyorum. E, dolayısıyla Galatasaray-Fener rekabetinin bu sene hazırlıklı olmak lazım. E, sonrasında e, hemen Beşiktaş'a gelelim. Beşiktaş için biliyorsunuz ciddi bir şekilde e, şunu açalım. Ciddi bir e, fark yedi dört bir gibi. E, ve hani e, açıkçası topla oynama sayısı, bakın pas sayıları falan her şey iyi olmasına rağmen e, defansın inanılmaz derecede kötü oynaması özellikle Vida'nın e, onlar için çok büyük bir dezavantajı oldu. Şimdi bakın, evet görüyorsunuz. Burada artık e, buna yapabilecek çok fazla bir şey yok açıkçası. E, bu defansı acilen değiştirmesi lazım. Zaten ben size söylemiştim biliyorsunuz geçen hafta. Bu defansa ne kadar güven olur diye. İşte bu kadar güven olur. Bu olmaz. Bu Mensah'ta e, çok şey değil. Zaten Ljajic falan olmaz yani. Hani Güven Yalçın'la olmaz dedik ya. Hani e, Ljajic'le Güven Yalçın'la olmaz. Olmaz yani. İşte olur derseniz bu kadar olur. Dolayısıyla e, Sergen Hoca'nın e, sıkıntıları devam ediyor. E, Aboubakar da çok böyle toparlayabileceğini bu vakitten sonra ben zannetmiyorum. E, mutlaka tabii galibiyet gelecek. E, Beşiktaş galip gelecek. E, ama e, ciddi şekilde hani şu kadroyla değil. Bakın şu kadroya bakın, Güven, e, Boyd, Bu kim? Ali Güner mi bu? Ben bunu bilmiyorum ki. Herhalde. E, Boyd e, çok pardon. Atakan Güner'miş Allah'ım. İnanın bilmiyorum. Yani Atakan Güner'in bilmiyorum. E, dolayısıyla bunlarla hiçbir şekilde olmaz. Yani Dorukhan zaten sakatlıktan çıkmış. E, Ljajic var. Ljajic zaten ben olması gerektiğini geçen hafta söylemiştim. Aynı şekilde devam ediyor. Bakın şimdi e, diğer bir konuya gelelim. Son e, Trabzon'a gelelim. Trabzon'da da aynı şekilde bir şey oldu biliyorsunuz. Bir dakika. Evet. Trabzon bu hafta e, güzel bir galibiyet aldı. E, çünkü güzel bir e, golcüsü vardı bu hafta e, Trabzon'un. Bugün bir şeyler oldu bilgisayara. Ben anlamadım açıkçası. Evet. Şimdi şuradan bakışlayalım tekrar. Trabzon'a bakalım. Niye böyle oldu? Kafayı yedi. Heh, evet. İyi de niye buraya attığını anlamadım. Evet, şimdi görüyoruz. üç birlik bir galibiyet. Ee, oldukça e, güzel bir oyun da vardı. Onu söyleyeyim. Ee, dedik ki Nwakaeme'ye yazık olur ama e, bu Afobe e, biraz hareketli bir oyuncu e, ve e, şu anda Trabzon'un e, en azından e, sıkıntısını giderdi gibi. E, fakat e, hala sıkıntılar var. E, özellikle ben e, şu orta tarafta e, Trabzon'un çok e, sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum. Edgar'la, Flavio'yla, e, bu Baker mı? Baker'la e, ciddi sıkıntılar yaşayacağını düşünüyorum. E, burası sıkıntılı. Yani hala buralara bir şey yapamadılar e, ve yapabilecek gibi de gözükmüyor. E, Trabzon böyle bir ileri bir geri e, gidecekmiş gibi gözüküyor. E, son olarak e, kimi şey yapabiliriz? Bir bakalım. Ha, Başakşehir'e bakabiliriz. Başakşehir'in son e, maçını bakalım. Oradan yorumlayalım tekrar. Evet. Başakşehir zaten maşallah üçte üç yaptı gidiyor. Bu şekilde. Ve burada ben aslında Başakşehir'e bakarken size e, direkt olarak e, Karagümrük'ü anlatmak istiyorum. Bakın Başakşehir toplam şutu on beş olsa da isabetli şutu dört zaten. Topla oynamaları evet, pas sayıları güzel fakat gördüğünüz gibi ciddi bir e, karşılık var e, Karagümrük tarafında. E, bu sene Başakşehir'i değil Karagümrük'ü konuşacağız arkadaşlar. Karagümrük'ün özellikle maç kadrosuna geleceğim.
Size Karagümrük'ün şu oyuncularını saymak istiyorum. Birincisi arkadaşlar Rocco. Evet. İkincisi Biglia. Biliyorsunuz Biglia zaten e, iyi bir oyuncu. Endao e, ve Sabo. Bakın. Gerçi bütün hepsi iyi de yani ciddi anlamda Süleyman Hurma e, ciddi şekilde oyuncular bulup gelmiş ve çok kaliteli bu yabancılar. E, niye e, büyük takımlar bulamıyor? Gerçekten e, şaşıracak bir şey. E, bakın golleri de yine zaten Andia ile şey attı, e, Sabo attı. E, yani siz burada e, Sabo'nun bakın burada olduğunu e, düşünerekten hücuma katılmadığını düşünmeyin. Ciddi anlamda hücuma katılan birisi e, ve çok e, başarılı. E, bence Karagümrük e, bu sene ilk beşte tamamlar. Bunu söylüyorum. E, bu haftanın yorumu da şimdilik bu kadar. Haftaya bakalım maçlar neyi gösterecek. Özellikle Avrupa Kupası maçı var. Daha önce Avrupa Kupası'nda almış olduğum, e, onun için ve galip geldiğimiz bu formayla çekmek istedim e, videomu. E, görüşmek üzere. İnşallah e, gruplara da kalıp çok zor bir maç olacak. Çok ciddi almamız lazım maçı, onu söyleyeyim. E, İnşallah gruplara da kalarak e, Avrupa'da yolumuza devam edeceğiz. Herkese sarı kırmızı günler diliyorum. İyi günler.